Güneş, dünyadan görüldüğü şekliyle elips olarak düşünülen bir yörünge üzerinde hareket eder. Bu elipsin iç bükey tarafındaki odak noktalarından birinde de dünya bulunur. Bu yörüngenin düzlemi ile ayın yörüngesinin düzleminin kesiştikleri noktaya da ay düğümü adı verilir. Sadece düğümün üzerinde veya yakınında güneşle ay bir kavuşum veya karşıtlık oluşturduklarında yeni ay ve dolunay pozisyonlarına gelmiş olurlar ve bu şekilde de tutulma gerçekleşir. Eğer bu noktaya düşen bir yeni aysa güneş tutulması, dolunaysa ay tutulması meydana gelir. Ay düğümlerinin burçlarda yılda 19 derece geri gittiği ve güneşle ayın her 19 yılda bir zodyağın aynı noktasında buluştukları hesaplanmıştır. Güneş tutulması, ayın yörünge hareketi sırasında dünya ile güneş arasına girmesi ve dolayısıyla ayın güneşi kısmen ya da tümüyle örtmesi sonucunda gözlemlenen bir doğa olayıdır. Eğer tutulma anında ay dünyaya yeteri kadar yakınsa, ayın görünen çapı güneşin görünen çapından da büyük olacaktır. Güneş diskinin tamamı ay tarafından örtüleceği için bu tam tutulmayı meydana getirir. Tam tutulma, ay ve güneş düğümünün 5 derece içerisinde kavuştukları ve ayın görünür çapının güneşinkinden daha büyük olduğu zaman gerçekleşir. Aksi takdirde güneş diskinin tamamı ay tarafından örtülemez. Diskin sadece iç kısmı örtülür ve bu da halkalı bir tutulma oluşturur. Bazen de ay ve güneşin konumları ay güneş diskinin ancak bir kısmını örtecek şekilde düzenlenir. Bu durumda da parçalı tutulma meydana gelir. Tam ve halkalı tutulmaların tam olarak gerçekleşme evresinden önceki ve sonraki dönemlerde de parçalı tutulma evresi bulunur. Kimi zaman halkalı başlayan bir tutulma daha sonra tam güneş tutulmasına ve sonrasında tekrar halkalı bir güneş tutulmasına da dönüşebilir. Güneş tutulmaları güçlü bir yeni aydır. Astrolojik olarak yeni ayın etkisini çok fazla arttırır. Gelecekte yaşanacakları belirleyen bir unsurdur. Etkileri bir ay öncesinden de hissedilmeye başlanabilir. Aslında astrolojide tutulmalar evrenin bize bazı kapılar açtığını gösterir. Tutulma esnasındaki transit gezegenlerin etkileri olumluysa olumlu bir tutulma, olumsuzsa olumsuz bir tutulma olarak yorumlanır. Öncü burçlarda meydana gelen tutulmalar daha hızlı, açık ve net olaylar oluşturur. Bunların etkileri önceden hissedilebilir. Sabit grup burçlarda meydana gelen tutulmaların etkileri 6 ay sonraki diğer bir tutulmaya kadar etkendir. Değişken grup tutulmaların etkileri ise bir tutulmadan 2 ay öncesine kadar, bir sonraki tutulmadan 2 ay öncesine kadar da etkinliğini koruyabilir. Ortalama olarak yılda 2 tane güneş tutulması meydana gelir.
Tutulma sırasında gökyüzünde ateş unsuru fazlaysa daha hızlı, daha aktif, enerjik, keskin olaylar beklenebilir. Toprak elementinde yoğunluk varsa biraz daha soğuk, daha yavaş ama kalıcı etkiler ortaya çıkacaktır. Su elementinde yoğunluk varsa bunlar daha çok duygusal ve ruhsal dünyamızı etkileyen olaylar ortaya çıkarabilir. Hava grubu yoğunsa bu biraz daha iletişim, düşünsel, entelektüel ve sosyal kavramlara işaret edebilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz